Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cupcake tanıtacağız ama bir sürü çeşidi olduğu için size sayacağım. Galiba en çok çeşitli olan bunlar olmalı kek olarak. Çikolata, limonlu, muzlu, Hindistan cevizi, portakal, vişne, bitterli ve son bir tane daha çıktı. Tuzlu, karamelli. Şimdi tanıtacağız. Sınırlı sayıdaymış. Şuraya da okuyayım. Tuzlu karamel, soslu karamelli, kaplamalı kek. Mavi paket. Neyse açalım.
Sos kek mi?
Baba. Şimdi sizlerle birlikte tuzlu karamelli açıyorum.
Nasıl rengi?
Gerçekten altın gibi.
Altın gibi. Tadına bak. Nasıl, tuzlu mu?
Ben hiç tuz almadım.
Karamel tadı var mı? Bir daha ısır.
Var var.
<laughs> Karamel var. Ama
Tuz tadı var mı?
sıfır var. Yalnız çikolata yediğimde bunda da aynı şeker var.
Hı. Bir ısır bakayım, karameli gözüksün. İçi nasılmış? Nasıl tadı?
10 üzerinden 10 ve 5 TL.
Fiyatı kaç para?
5 dedik.
10 üzerinden kaç verdin?
10.
Güzel mi?
Ama Tuzu olmadığı için 9.
Beğendim.
Yani 9. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.